You're the better ones, you get no down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün TÜRKİYE DRAG ŞAMPİYONASI üçüncü ve dördüncü ayak yarışları için Kepez Drag pistine geldik. Şu anda sıralama turları atılıyor arkadaşlar. Öncesinde ben buradaki standları dolaştıracağım size. Daha sonrasında yarışlara geçeceğiz. Bakalım görelim drag şampiyonalarında neler oluyor, padokta neler yaşanıyor, yarış pistinde neler yaşanıyor. Hep birlikte izleyelim. Öncelikle arkadaşlar Kepez Drag pistine ilk giriş yaptığımızda burada K T M Supermoto standını görüyoruz. Hemen yanında turuncu takip sistemleri, Gökhan abiler yine her yerde varlar maşallah, her yerlere yetişiyorlar. Bütün aktivitelere, organizasyonlara katılıyorlar bu sene. Turuncu takip sistemlerinin yanında Honda'nın standı var arkadaşlar. Honda otuzuncu yıla özel olarak üretmiş olduğu bin R R R modelini burada lansman yapıyor. Hemen yanında Moto Cabbar var arkadaşlar. Burada tişörtler, aksesuarlar vesaire var. Burada kişiye özel baskılı tişörtler, bardaklar vesaire. Dolu sağlı katılımcı standlarımız mevcut. Evet, burada C G C arkadaşlar var. Bak, no, nos takmış motora. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Türkiye Drag Şampiyonu Kasım Demirtaş.
Kırmızı kasklı adama abone olmayı unutmayın. Kendinizi oradan izleyebilirsiniz. <laughs> Eyvallah. Merhaba. Nasılsınız, nasıl gidiyor abi?
Sağ ol abi. Sizler nasılsınız?
Çok şükür. Biz de yan standtayız.
Memnun oldum.
EMRE ÇENGELOĞLU, İbrahim abi beraberiz. Başarılar diliyorum hepinize. Kolay gelsin. Evet. Kendi standımıza geçelim abi. Burada G S X R bin K birimiz var. İbrahim abi kullanıyor. İbrahim abi yarışacak bununla. EMRE ÇENGELOĞLU var.
Hoş geldiniz.
Sercan Koca var. Utku Aktaş var.
Daha arabadan ayağımı attım, anahtar verdiler elime ya. dokuz saattir yoldayım ben ya.
Emre'cim, bizi biraz aydınlatır mısın kardeşim?
Aydınlatayım kardeşim.
Şimdi
Ee, Motodrag yarışlarının son e, ayağındayız. Daha doğrusu evet, son iki ayağındayız.
üçüncü ve dördüncü ayağı değil mi? Evet.
Tek yarış yaptılar son iki ayağı. Biz de sezon başında gelmedik ama dedik hem eğlence olsun, hem kafamız dağılsın. İddiamız yok. Ne kadar iddiamız yok desek de bir şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Evet. Esmin Arar'la katılıyorsun.
Evet, motorumuz güzel yürüyor.
Şu anda hazırlık olarak ne yapıyoruz abi?
Abi teknik kontrolden geçtik cumartesi sabahı. Teknik kontrol bittikten sonra şimdi yarışçıları çağırıyorlar. Briefing veriyorlar. Briefing'de ne işte yok saat ee, tekrar
Evet.
tekrar kuralları
Videonun içine girdiler C G C arkadaşlar.
Bir durur musun? Fotoğraf çekeceğim, bir durur musun?
tekrar kuralları kuralları
Bir video çektirmediler bize.
Mosfu C G.
hatırlatıyorlar.
<laughs>
Burada yavaş bir Allah'ın kulu yok arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aynen. Burada grup grup çok hızlı.
Burada burada bu burada işler farklı.
Bizim otobana benzemiyor pek. Burası çok hızlı abi.
Yani er meydanı dedikleri yer burası aslında.
Yani motorlarda oynamalar var. Dişli var. Zincir takımları var.
Tekniker var kardeşim.
Teknikerimiz var.
Standart grubun haricinde Street iki olsun, Pro Street, Super Street, buradaki motorların hepsi Türkiye'de görebileceğiniz en hızlı motorlar arkadaşlar.
Sercan. Evet.
Biz de onların arasına gireceğiz Allah izin verirse. Motorumuz standart. Dişlilerimiz var. Motorumuz basit.
Abi motoru drağa hazırlamak için neler yapıyorsunuz? Bize kısaca anlatır mısın?
Motorun motorun önünü alçaltıyoruz.
Önünü basıyoruz.
Önünü basıyoruz.
Bak görmüş olduğunuz gibi amortisörler basık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Daha da basılabilir galiba.
Hayır, dört santim kuralı var.
dört santim kuralı var.
Kural, kural dışına çıkamıyoruz.
Tamam. Çok güzel. Ha, koltuğu sökmüşsünüz benim gördüğüm.
Evet. Evet, koltuk sökülün yere,
Yerine bir sünger ha- hafifletmek amaçlı.
evet, yere ne kadar yakın olursan o kadar iyi.
Evet.
Motorun arkasında yere basıyorsun. Zincir dişlini sen kendine göre ayarlıyorsun. Motorunun gücüne göre.
Evet.
Ee, ama standart dişlilerle yarışamazsın. Öyle bir şey yok. Yani
Granaj olarak yarış granajı zorunluluğu yok herhalde bildiğim kadarıyla.
yok. Kendin tercihine bağlı. Bizim ee, biraz tekere gelme sorunumuz var. O yüzden ağırlık lazım bize. Ağırlık lazım olduğu için de yarış granajı aldık ama sökmedik.
Makineyi ben biliyorum. Çok fazla tekere geliyor. Birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites.
Ya bak mesela burada İbrahim abi, İbrahim abi bir gelir misin?
Yani zapt etmek mümkün değil.
Fıtı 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 fıtı.
Şimdi abi, senin motorun G S X R bin doğru mu?
Evet.
Tamam mı? Makine standart ama gayet güzel yürüyor. Biz beraber geldik bu arada, İstanbul'da aynı yerde dükkanlarımız var İbrahim abi. Tork motorun sahibidir kendisi. Motoru çok güzel yürüyor. Dedi ki, dedi ki, dedi ki S bin R''a bir binebilir miyim?
K bir. Suzuki K bir.
Emre'cim dedi. Ben de tabii ki dedim hay hay. Abi sana ben ne dedim ve sonuçlarında ne oldu bir anlatır mısın bize?
Bana dedi ki kardeşim abi dedi gaz açarken dedi dikkat et dedi motora, yani dedi senin motor gibi olmaz bu dedi. Lan dedim ne olacak? Bir kalktık birden.
Küfür, küfür edebilirsin.
Tamam ya.
YouTube, YouTube'a çekiyoruz. Doğal, doğal ol.
Ha.
Doğal ol, doğal.
Arkadaşlar.
Birden bir kalktım. Nasıl kalktıysam ikinci vitese patlattığım an motor tekere neredeyse kafama ters dönüyordu. Ayaklarım şöyle indim zangır zangır indim. Gazı bıraktım. Yarışta olsaydım kesin elenirdim. Bir
Yanında söyleyeyim
<laughs>
de benim gibi benim gibi bir tekerci bir adam.
şöyle bir doğrulayayım dedim.
Yani
Yani dört yüz metreye tekerle giden bir adam ama motor beni korkutuyor.
Güç var mı? Güç var mı?
şu makine
Motorda acayip bir güç var.
şu makine adamın aklını alıyor yani, değil mi?
Alıyor.
<laughs>
Alıyor.
Vallahi motorumuz standart ama biraz fazla yürüyor.
Evet.
Biz de ona güvenerek geldik buraya.
Caddeden, caddeden iyi biliyorum ben.
Eğer
<laughs> Yürüyor yani.
eğer ki burada istediğimiz sonucu alırsak, burada birinci olma amacımız yok. Motorumuzdan beklediğimiz dereceyi alırsak seneye dolduracağız. Drag haline getirip öyle geleceğiz Allah'a izniyle.
İnşallah. Hayırlısı olsun.
Rolling'e de başka motor yapacağız arkadaşlar. Merak, merak etmeyin.
Başarılar diliyorum.
Bak makine dolduktan sonra mekanik arabayı kapat.
Sercan, makineyi bozma oğlum. <laughs>
İbrahim abi iki vida gevşek bırakıyorum ha. İki vida gevşek bırakıyorum. Fren de yapışsın.
Evet arkadaşlar, şimdi yarışçılar briefing'e doğru gidiyorlar. Böyle minik yarışçımız var arkadaşlar. Buralarda dolaşıp duruyor. Görmüş olduğunuz gibi hazırlıklar tam gaz devam ediyor.
Daha yeni alışıyor.
Evet arkadaşlar, sıralama turları bitti. Üçüncü ayak yarışları başladı.
Burası bitene kadar buraya alalım. Evet, kadın sporcularımız. Araba sola altmış bir sol. iki yüz doksan sekiz sol. Sizinki kaç?
Evet arkadaşlar, EMRE ÇENGELOĞLU ve Erol Balkış'ı eşleştirdiler. Bakalım ne olacak. İkisi de yakın arkadaşımız. Hak eden kazansın diyorum.
Street iki. Emre Çengeloğlu sağ taraf yüz on, yedi yüz yetmiş yedi. EROL Balkış sol taraf.
Evet. Street ikide üçüncülük mücadelesi EMRE Çengeloğlu, Zafer Akarçay. Emre aldı.
Evet, yüz on numara sol tarafta, yirmi numara Zafer Akınçay sağ tarafta.
Bizim standta da hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Kolay gelsin kardeşim.
Allah razı olsun.
Quick shifter'ı mı tamir ediyorsun?
Aynen.
Seco.
Nurullah Demir, Mete Ekren. Hazır mısınız? Ön tarafa doğru alalım.
Gözünden yorgunluk akıyor kardeşim.
elli altı numara
Zor işler.
İbrahim abi kolay gelsin.
Batuhan Çınar, sen bekle.
Ne diyorsun? Lastik mastik diyor bu.
Ayakkabını değiştir, ondan sonra kalkış yapacaksın.
Hikaye.
Hemen
O
Değil mi?
ayakkabısını değiştirelim arkadaşlar.
iş bileğe bakıyor abi.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Mete Ekren gelecek.
Hikaye yani.
Evet, Kamil Kırbaş Hayabusa'sıyla geliyor şimdi.
Evet, yüz on alıyoruz. yüz on Emre Çengeloğlu ve üç yüz kırk iki İrem Sara Şengül. Yarışçı arkadaşlar, bakın içerisi çok kalabalık. Sadece ve sadece benim anonslarımı dinleyin. Lütfen. Benim anonsumdan hariç starta ya da başka şekilde bir yere gelmeyin. Benim anonsumdan hariç ben söylemeden lütfen start hattına gelmeyin.
Evet, Fatih Evin hazırlansın. Fatih Evin ve Erol Balkış kalkış yapacaklar. Tek bir kalkış. Bu kalkıştan sonra sağ taraf İrem Sakin Çengel. Emre Çengeloğlu'na karşı yüz on numarayla üzerine Türkiye Pist Şampiyonu adında. En ufak yaştan beri mücadele ediyor. Emre Çengeloğlu yüz on numarayla izledik onu. Rakibi
Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca buradaki atmosferi sizlere yaşatmaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için hala abone değilseniz hemen şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.